Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım Portikcik'le beraber Minecraft Bedwars oynuyoruz. Bilmeyenler ilk videomda anlattım her şeyi. Oradan izleyebilir. O zaman fazla uzatmadan haydi videoya geçelim.
Kesme artık. Gel şuraya da.
Ha, kime gidelim?
Bir kez de zamanına gel ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Niye iki tane yol var?
Abi niye olmasın?
Adamlar ne yapıyor? Abi ne oluyor? Bir dakika ben kıracağım.
Oğlum adam tam yapmış da... An hayır, hayır. Ya üstünde duruyor garibanım ya. Abi çok gariban bir insan.
Niye mouse'um böyle oldu benim bir anda? Mouse'um sensör almıyor. Niye öyle oldu? Bir dakika ben ben yapacağım ikisini de onların. Ben öldüreceğim. Adamlar en son taş kılıçtı.
Abi Allah rızası için.
Bende ise demir kılıç var ki.
Ben ne kadar fakir bir kurbağayım ya. Yünüm yok.
Evet.
Ne demek evet.
Evet.
Ben fakir bir kurbağa mıyım?
Evet.
<laughs>
Görüşürüz.
Tıklayalım mı? altmış beş liramız kaldı.
Oo, altta birileri var. İyi günler abi.
Evet.
<laughs> Bir dakika ben buradayım şu an.
<laughs>
<laughs> Adamı işkence ediyordu. Aa!
Hayır.
Attım vallahi de attım.
Helal lan.
Vallahi de attım. Üç tane de elime şey geldi. Öldüm, elime geldi ya.
Helal lan. V-Portik. V-Portik.
Portik. Portik reis. Abi babaannem lan o benim.
İzleyin.
İzlemeyiz. Niye izliyoruz? Sen kesiyorsun her yeri.
Ya sus.
Abi babaannem ya, babaannem Allah Allah. Babaannemi severim. Babaannem göz bebeğim benim.
Bir elini öpmeye götürsene.
Sevdi mi?
Ee?
Aynen. Aa sus lan.
<laughs> Yeni jeton işte.
Bir de bir de şu aa bak ben, ben griyi kütletmeye götürüyorum.
Abi dur, şimdi iki seçeneğim var. Ya birincisi normal güzel vata takımma hayırlı bir kişi olarak obsidian olacağım ya da evet.
Ya da mal olacağım.
Evet.
Sen Yusuf değil misin?
Evet.
Nereye doğru gidelim? Abi şu an aşırı double T N T jump yapasım var ya. Oo, şu an Gri ile bir selamlaştık.
Ben de Green'in bedindeyim biliyor musun? Allah diyen kedi.
Ne?
Allah diyen kedi. Uf attım.
Ahmetciğim.
Efendim babaanne.
Sana da bu kadar, bu kadar pilav veren mi?
Hı?
Bu kadar pilav veriyor sana.
Olur.
Ama sıcak.
Abi bizim bed...
Abi be ya.
Babaanne.
Abi diyecek söz bulamıyorum.
Babaanne. Babaanne.
Babaanne.
Ben babaanne.
Az önce en azından gururumla öldüm lan.
Ben bir
B B gun mı? B B gun. Oo. Bir tane daha. Aynen.
geldim. Sen V P N'le Discord'a girebilir misin?
Niye ki?
Yok. Ha, Discord daha mantıklı değil mi konuşmak için? Hem ses de daha şey çıkar.
Kanka acil T N T ile buraya gel. Boş ver sen onu da.
Geldim. Geldim. T N T var bende. Geldim. Geldim. Ne yapıyorsun oğlum?
Abi. T N T at abi. Hadi.
Şu kısmı attım.
Abdülaziz Abi Arap.
Geri çekil bence.
Arap taktiği. Hemen bombaladık.
Abi adam ne yapıyor? Of. Of. Sen ne yapıyorsun ya?
Abi V kur. Az önceki şeyi gördün mü?
Göremedim. Ölmüştüm ama. Ne yaptın sen daha demin?
Adamı az önce sektirdim. Ya abi. Oğlum o bloğa ne oldu lan?
E bana da öyle oluyor biliyor musun? Ben MyLand'de çok rahat yapıyorum. MyBaby'de bir şey oluyor, takılıyor.
Abi bak.
Bak yine aynısı oldu.
Oradaki blok bir yani olup olmamak arasında kaldı abi. Var olup olmamak arasında kaldı.
Aa, sarı geliyor. Ha, tamam gidiyormuş. Hmm.
Ben geldim.
Bak az önce gene oldu ha.
Şeye geldim ben elmas.
Şerefsiz.
E, düştün mü?
Hayır.
Neden? Adam bu arada
Abi neden düşse miydim ya?
evet.
Hmm.
Evet.
Hmm.
Sen düşmüş oynayalım.
Tamam. Sarı Bey sakin olun. Sakin olun Sarı Bey. Sarı Bey sakin. Oğlum biz... Sarı dur bir şey yapma, oraya gideceğiz tamam mı? Adam be.
Ne? Ben Pink'in bedeni kırdım.
Kanka şu an.
Şeyi aç.
Hmm.
Aç aç. Hadi ben oturuyorum. Şimdi açayım.
Ondan bana gelmeye cesaret edemedi biliyor musun?
Hadi. Yes.
Gözünü görmediler.
Çok güzel.
Şarj aletini aralarına biraz beklesin, ısınması gerektikten sonra. Sen şarj ben takılayım.
Dur abi. I'm sorry man.
Şuna da bir Ha, tamam.
Ve O yedi.
Hayır, yes gönderdim. Fireball'ladım. O yedi.
O yedi.
Destekçi.
Abi o sarı.
O yedi.
Sarı çok güzel bir insandı o sarı ya.
T bir dakika. G G man. G G man.
Çizgimenle.
Yes.
Tamam.
Şey ortada. Yani onun
Başka kim kaldı ki? Hadi lan.
pembe kaldı. Pembe kaldı. Pembe ortada.
Senin ismin ne Mete?
Gidelim. Abi. Abi bir tek pembiş kalmış.
Adam geliyor.
Pembişler. Bir saniye.
Atmadı.
Abi hayır. Denemek istemiyorum.
Ben pembe okluyorum. Pembe işler geliyor. Ben bu videoyu bugün yayınlar mısın?
Büyük. Yani bir de bir alt. Arkadaşlar şu an ben bu video, siz bu videoyu izlerken yayında falan olacağım büyük ihtimal.
Yani
Bence uzak. Pembe de kuvvet iki var. Pembe de kuvvet iki var. Hiç girme adama. Hem kuvvet iki var hem de e- elmas set. Hem de demir kılıcı var. Kuvvet iki, elmas set, demir kılıç. Ay, taş kılıç varmış.
bir saniye o zaman.
Ne yaptın kuzum?
Aklımda çok güzel bir plan var abi. Evet, kurbağa olarak beynim dört santim falan olabilir ama bir fikrim var abi.
Acaba öldürebilir miyim ya?
Ama sen okla onu orada oyala. Çok haince bir plan yaptım ben.
Havada vurdum lan.
Sen ne kadar adamsın ya.
Adam bizim bede geliyor. Adam bizim bede geliyor.
Yapamadım.
Adam bizim bede geliyor. Alo.
Tamam biliyorum biliyorum.
Adam bizim bedin yolunda.
<laughs> Kanka ben sana şöyle şey yapıyorum. Bir tak takviye veriyorum ben sana.
Tekrardan sen. Ben sizi plaklarınızı koyuvereyim.
Koş koçum.
Test yapayım mı?
Keskinlik bir var sende şu an.
Olur.
Hadi.
Vallahi ama.
Ne de test yapayım mı?
Olur babaanne.
Olur. Yani sen test yapayım mı? Fark etmez. Tamam. Üç tane evet var.
Hadi.
Bundan sonra senin arkadaşını alıp giyeceğim.
Hayır. Hayır şakasın. Güç bir yayı var abi. Güç bir yay.
Amcanın telefonu cebinde.
Neredesin?
Bu göbek karaciğer yağlanması bence.
Göbek.
Kocaman göbek.
Abi adam bana geliyor ya.
Hmm. Bunun kuzusu.
Abi öldüm, seni izliyorum.
Hadi.
Hem yoğurt hem
Arkadaşlar bu son maç ya kazanacağız ya kazanmayacağız.
Bir, bir, bir tane birisi de seni izliyor bu arada. Mahil.
Ben yetiştirdim.
Ah!